Merhaba, Yaman Hikayelere hoş geldiniz. Bugün sizlerle O. Henry'nin düşündürücü bir hikayesini paylaşmak istiyorum. Hikayemiz, hayatın durağan ritmi içinde fark edilmeyen değerlerin bir anda nasıl anlam kazandığını ve sıradan bir günde yaşanan küçük ama etkili bir değişimin hayatı nasıl sarsabileceğini anlatıyor. Evlilik, rutine saplanmış bir yaşam, pişmanlık ve değer verme üzerine dokunaklı bir öyküyle bakalım hayatın çarkı bu kez kahramanımızı nereye götürecek?
Çark. Mavi giysili muavin bağırarak "81. sokak, indir şunları lütfen" dedi. Bir sürü insan itiş kakış indikten sonra başka bir sürü insan bindi. Çın çın! Manhattan'ın tramvayı tıngırdayarak ilerlerken John Perkins de herkesle birlikte istasyonun merdiveninden sürüklenircesine indi. John yavaş yavaş dairesine doğru yürüdü. Yavaş yürüdü çünkü onun günlük yaşam sözlüğünde belki diye bir kelime yoktu. 2 yıldır evli olan ve apartman dairesinde oturan bir adamı sürprizler beklemezdi. John Perkins yürürken monoton geçen günün kaçınılmaz sonuçlarını mahzun ve ezik bir kötümserlikle önceden tahmin ediyordu. Katie onu şekerlemeli bir öpücükle kapıda karşılayacaktı. Paltosunu çıkarıp şoseli salona geçecek ve akşam gazetesinde ölümcül linotiplerin katlettiği Ruslar ve Japonlar hakkında yazılanları okuyacaktı. Akşam yemeğinde güveç, cilde zarar vermeyeceği garantili bir sosla tatlandırılmış bir salata, yahni ve etiketindeki kimyasal saflık sertifikasından utanan bir kavanoz çilek marmelatı olacaktı. Yemekten sonra Katie ona dondurmacının 4 atlı arabasının bağından aptal yorganı için kestiği yeni yamayı gösterecekti. Saat 7.30'da üst kattaki şişko adamın egzersiz hareketlerine başlamasıyla düşecek tavan sıvalarından korunmak üzere mobilyaların üzerine gazeteler yayacaklardı. Tam 8'de karşılarındaki dairede oturan vodvil topluluğundan işsiz Signe ile Moni hafif bir çılgınlık nöbeti içinde besteci Hammerstein'in elinde haftalık $500'lık bir kontratla kendilerini kovaladığı sanısına kapılarak sandalyeleri devirmeye başlayacaklardı.
Sonra hava boşluğunun karşısındaki pencereden görünen adam flütünü çıkaracaktı. Geceleyin gaz sızıntısı otoyoldaki gürültüye karışacak, sofra tepsisi kayıp düşecekti. Kapıcı Bayan Zinoviv'in 5 çocuğunu yine yalının karşısına geçirecekti. Şampanya renkli ayakkabıları olan küçük kız av köpeğiyle sendeleyerek aşağıya inip ziline ve mektup kutusunun üzerine perşembe günlerine özel adını yapıştıracak ve böylece Frogmore apartmanının her akşamki rutini sürüp gidecekti. John Perkins bunların olacağını biliyordu. Ve yine biliyordu ki 8'i çeyrek geçe cesaretini toplayarak şapkasına uzanacak ve karısı dırdır eden bir sesle aynı sözleri söyleyecekti. "Gene nereye gidiyorsun bilmek istiyorum John Perkins." "Şöyle bir McCloskey'e uğrayayım da arkadaşlarla biraz bilardo oynayayım diye düşündüm." Karşılığını verecekti adam. Son günlerde böyle bir alışkanlık edinmişti John Perkins. Saat 10 ya da 11'de dönerdi. Döndüğünde bazen Katie uyumuş olurdu. Bazı geceler ise evlilik hayatının çelik zinciri üzerindeki altın kaplamadan birazını daha kızgınlığının potasında eritmeye hazır durumda uyanık beklerdi. Bütün bunların hesabını Frogmore apartmanındaki kurbanları ile birlikte yargılanırken aşk tanrısı Cupidon verecektir. Çevirmen notu. Cupidon, Eros'un Yunan mitolojisindeki adı. Bu gece John Perkins kapısı önüne gelince her zamanki olaylardan oldukça farklı bir şeyle karşılaştı. Tutkulu öpücüğüyle Katie orada değildi. Üç odanın üçü de kötü bir şeyin habercisi gibi darmadağın görünüyordu. Karısının eşyaları her yana saçılmıştı. Ayakkabıları orta yerde, saç kıvırma maşaları, firketeler, kimonolar, pudra kutusu konsolun sandalyelerin üstüne saçılmıştı. Bu Katie'nin tarzı değildi. John, yüreği ezilerek arasında karısının kahverengi kıvırcık saç telleri bulunan tarağını gördü. Olağanüstü bir telaş ve tedirginliğe kapılmış olmalıydı. Çünkü tarama sonucu dökülen saçlarını günün birinde kullanmak üzere kadınsı bir hırsla şömine rafındaki mavi küçük vazo içinde dikkatle biriktirirdi. Hava gazı musluğuna göze batacak şekilde bir iple bağlanmış katlı bir kağıt duruyordu. John kağıdı hemen aldı. Karısının bıraktığı notta şöyle yazıyordu. Sevgili John, annemin çok hasta olduğunu bildiren telgrafı biraz önce aldım. 4:30 treniyle gidiyorum. Kardeşim Sam beni istasyonda karşılayacak. Buzdolabında söğüş koyun eti var. Umarım annemin gene bademcikleri şişmemiştir. Sütçüye 50 sent ödenecek. Geçen baharda çok çekmişti. Hava gazı saati için şirkete yazmayı unutma. Temiz çorapların üst çekmecede. Yarın mektup yazarım, aceleyle yazdım. Katie.
Evleneli 2 yıl olmuştu ve şimdiye kadar Katie ile bir tek gece bile ayrı kalmamışlardı. John sersemlemiş bir şekilde notu birkaç kez okudu. İşte hiç değişmeyen günlük yaşantısında bir aksama olmuş ve bu aksama kendisini şaşkına çevirmişti. Orada sandalyenin üstünde karısının yemek pişirirken giydiği siyah noktalı kırmızı önlük acınacak şekilde bomboş ve biçimsiz bir şekilde duruyordu. Gündelik giyecekleri ise aceleyle oraya buraya atılmışlardı. Onun en çok sevdiği şekerlemeyle dolu kese kağıdının ağzı hiç açılmamıştı. Trenlerin gidiş geliş saatlerini gösteren bölümü kesilmiş günlük bir gazete açık olarak yerde seriliydi. Odada bulunan her şeyde bir yitiklik, bir öz kaybı, ruh ve hayatın ayrılmışlığı okunuyordu. John Perkins kalbinde garip bir terk edilmişlik hissiyle bu ölü kalıntıların arasında ayakta duruyordu. Odaları elinden geldiğince derleyip toplamaya başladı. Karısının eşyalarına dokundukça içinden korkuya benzer bir ürperme geçti. Kathy'siz yaşamın nasıl olacağını hiç düşünmemişti. Karısı onun varlığına öylesine nüfuz etmişti ki, nefes aldığı hava gibi gerekli ancak fark edilmez olmuştu. Şimdi ise hiçbir haber vermeden gitmiş, ortalıktan yok olmuştu. Hem de öylesine bir yok oluş ki sanki hiç var olmamıştı. Elbette bu yalnızca bir iki gün için ya da en fazla bir iki hafta içindi. Ama ona ölümün eli güvenli ve olaysız evini işaret ediyormuş gibi geldi. John soğuk koyun eti söğüşünü isteksizce çıkardı, kahve pişirdi ve sertifikalı çilek marmeladıyla tek başına sofraya oturdu. Güveç kebapları, deri cilasına benzer soslu salataların hayali gözünün önüne geliyordu. Evi parçalanmıştı. Bademcikli bir kayınvalide ev putlarını devirmişti. John tek başına yemeğini yedikten sonra bir pencere önüne oturdu. Canı sigara içmek istemiyordu. Dışarıda kent gürleyerek onu çılgın dans ve eğlencesine çağırıyordu. Gece onundu. Sorguya çekilmeden gidebilir ve orada neşeli bir bekar gibi eğlence tellerini kayıtsızca tıngırdatabilirdi. İsterse gün ağarana dek alem yapıp dolaşabilirdi. Üstelik neşesinin kalıntıları bulunan kadehi kaldırarak evde onu bekleyen gazaplı Katie de bulunmayacaktı.
İsterse McCluskey'deki şamatacı arkadaşlarıyla şafak elektrik ampullerini söndürene kadar bilardo oynayabilirdi. Frogmore apartmanında bulunduğu sürece onu dizginleyen evlilik geminin ipleri gevşetilmişti. Katie gitmişti. John Perkins duygularını çözümlemeye alışık değildi. Ancak Katie'siz salonda otururken isabetli bir vuruşla sıkıntısının anahtar noktasını buldu. Artık mutlu olmak için Katie'nin gerekli olduğunu biliyordu. Karısı için beslediği ama ev yaşantısının durgunluğu yüzünden bilinçaltına gömülüp gitmiş olan duygu, onun yokluğuyla şiddetle yüzeye çıkmıştı. Güzel sesli kuşun değerinin kafesten uçup gittikten sonra anlaşıldığı atasözleri, vaazlar ve masallarda farklı şekillerde kaç kez söylenmemiş miydi? Katie'ye karşı davranışlarıma bakılırsa işin suyunu çıkarıyorum diye düşündü John Perkins. Evde kalıp onunla birlikte oturmak yerine her gece dışarı çıkıp arkadaşlarla bilardo oynuyor, serserilik ediyorum. Zavallı kızcağız, eğlenecek hiçbir şey olmadan tek başına burada kalıyor. Bense böyle davranıyorum. John Perkins, sen çok aşağılık birisin. Karar verdim, kızcağızın gönlünü alacağım. Onu dışarı çıkarıp biraz eğlenmesini sağlayacağım. Üstelik şu dakikadan itibaren McCluskey çetesiyle her türlü ilişkimi keseceğim. Evet, Kent, John Perkins'ı eğlenceli bir geceye davet ediyordu. McCluskey'de ise arkadaşları ıstakalarla toplara aylak aylak vuruyorlardı. Ancak ne çiçeklerle kaplı yollar ne de ıstakaların takırdayışları pişmanlıklarla dolu Perkins'ı baştan çıkaramazdı artık. Değerini iyi bilmediği ve neredeyse küçümsediği şey elinden alınmıştı. Ve o onu geri istiyordu. Pişmanlıkla dolu olan Perkins, meyve bahçesinden kovulan Adem'e dek atalarını geriye doğru izleyebildi. John Perkins'ın sağ kolu yanında bir iskemle vardı. Bunun arkalığında Katie'nin mavi bluzu asılıydı. Hala onun dış hatlarından bir şey taşıyor gibiydi. Kocasının rahat etmesi ve keyfi için çalışırken kol hareketleri yüzünden bluzun kolları belirli yerlerde buruşmuştu. Bluzdan hafif ama kışkırtıcı hoş bir koku geliyordu. John onu eline aldı ve hiçbir karşılıkta bulunmayan bu ince bluze uzun uzun baktı.
Katie hiçbir zaman kendisine karşı soğuk davranmamıştı. John Perkins'in gözleri doldu. Geri döndüğünde her şey farklı olacaktı. Tüm ihmallerinin karşılığını ödeyecekti. Onsuz yaşamın ne anlamı vardı ki? Kapı açıldı. Elinde küçük bir el çantasıyla Katie içeri girdi. John aptallaşmış bir halde ona baktı. "Oh, geri döndüğüme öyle seviniyorum ki," dedi Katie. "Annem öyle büyütülecek kadar hasta değilmiş. Sam istasyondaydı. Annem küçük bir kriz geçirmiş. Bana telgrafı çektikten sonra bir şey kalmamış. Ben de ilk trenle geri geldim. Bir fincan kahve içmezsem öleceğim." Frogmore apartmanının 3. kat ön dairesi işlerin düzene girmesiyle yeniden vızıldayarak mekanizmayı çalıştırırken tıngırtıları hiç kimse duymadı. Bir bant kaydı, bir yaya dokunuldu, vites ayarlandı ve tekerlekler aynı eski yörüngelerinde döndüler. John Perkins saate baktı. 8:15'ti. Şapkasına uzandı ve kapıya doğru yürüdü. Katie yakınan bir ses tonuyla, "Gene nereye gidiyorsun bilmek istiyorum John Perkins," dedi. John cevap verdi. "Şöyle bir McCloskey'e uğrayayım da arkadaşlarla biraz bilardo oynayayım diye düşündüm."
Hayatta çark dönerken bazen en kıymetli anları ve duyguları gözden kaçırabiliriz. Her dönüşte güzellikleri fark etmek ve değerini bilmek önemli. Sevgiyle ve umutla kalın.